Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi gadeyteni minel mulki ve allemteni min tehvil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve hazni mines selasil vel avlali vel enkal. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Ey ehli İslam. Bilmiyorum ki acizane namazdan sonra aklıma geldi. Kıssadan hisse alır mıydınız? Belki meraklılarınız vardır. Alanlar olur diye bir kıssa hisse almanız için size anlatmak istiyorum. Fazla değil, bir iki dakika. Azizler, bir zamanlar büyük bir çiftlik sahibi var idi. Çiftlik sahibinde malı mesadı, işi gücü, e, efendim, tarlası tamatı fazla artınca adam lazım oldu. Yolun kenarına bir tabela yazdı. Dedi ki tabelada, acele adam aranıyor. İşçi lazım. Gelen geçti, giden geçti, geçti, geçti derken adam birisine işi, işçiye ihtiyacı var idi. Adam durdu, içeriye girip sordu. Selam ver bey adam dedi. Buraya tabela yazmışsın. Adam lazımmış sana. Benim de işe ihtiyacım var. Gurbete geldim, çalışmak istiyorum. Memlekette çoluk çocuğum var. Varsa biraz işin, çalışalım dedi. Adam peki dedi. Başla. Ama lakin <laughs> işi arayan fakir adam Müslüman. Namazını kılıyor. Öbürü de Müslüman değilmiş meğer. Ama çalışacak mecbur, ne yapar? Burada yıllarca bizim şefle de Müslüman değildi. Derken çalışıyor bugün yarın, bugün yarın çalışırken bu namaz vakitlerinde <laughs> adam ne yapacak? Mecbur namazını kılacak. İşe girdim diye namazı bırakacak mı? Bakıyor adam, bu, bu, bu adam bir tuhaf bir şeyler yapıyor. Ha, namaz kılıyor. Namazdan sonra soruyor, ne yaptın sen şimdi? Yaptığın şey neydi? Ya namaz yaptım. E, neye yarıyor namaz? E, Rabbime şükretmek için, nankörlük etmemek için, beni yarattığı için, e, ahiret aleminde daha iyi bir hayatlara kavuşabilmek için biz diyor namaz kılarız. Biz Müslümanız.
Namaz kılmadan yapamayız diyor. Peki biraz daha başka gün yine görüyor. Günde birkaç kere görüyor falan. Ve adam diyor sen yine onu yapıyorsun ya. E, yap diyor, ben diyor yapıyorum, hep yapmam lazım. E sen geçen gün beş kere yaptın ya. Efendi diyor ben günde beş kere namaz yapmam lazım. Müsaade edersen böyle yapacağım ben diyor. Yoksa ben yapamam başka türlü. Peki bugün öyle, yarın öyle <laughs> namaza devam ederken adam biraz alaya alıyor ve kafasına takılıyor. Peki diyor, söyle bana o namaz kıldığın Allahu Teala nerede? Şu anda ne iş yapıyor? Bana söyle diyor. Diyor ki gariban Müslüman diyor ki evet benim Rabbim şu anda merdiven yapıyor diyor. Ya ne merdiveni? Ya merdiven işte bilmiyor musun? İnilen çıkılan merdivenleri bilmiyor musun sen? Biliyorum. İşte ondan yapıyor Rabbil Alemin. Ertesi gün yine soruyor. Senin Allah'ın ne iş yapar? Dedim ya diyor merdiven yapıyor. E merdiven bitmedi mi daha? Bitmedi diyor. Merdiven yapar her gün Allah. Daha sonra yine yine derken ha, dalga geçiyor tabii o. Merdiven mi yapıyor? Merdiven. Merdiven mi yapıyor? Merdiven. Öyle bir olay oluyor ki aradan adam inanmıyor tabii. Aradan günler, aylar, yıllar geçiyor. Adam oradan çıkıyor. İşi bırakıyor. Başka yere gidiyor. O adam da işini kaybediyor. Mallarına bir hastalık vuruyor. Malları bitiyor. Dağılıyor yuvaları. Bütün çiftliği darmadağın oluyor. Bu sefer elinde avucunda bir şey kalmıyor. Kalmadığı gibi bu sefer sokaklara düşüyor. Evi falan haciz oluyor. Bu sefer kendi iş aramaya başlıyor zengin adam. Derken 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 bir yerde o da iş arıyor. İş ararken içeriye girip soruyor. İşçi lazımmış da diyor ben iş arıyorum. O da kim biliyor musunuz? Daha önce kendisinin yanında çalışan adam orada patron olmuştur. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Ya sen filancı değil miydin? Benim yanımda çalışan adam değil miydin sen? Evet oydum. E sen şimdi patron olmuşsun ya. E oldum. E ben de şimdi böyle oldum. Malım mülküm gitti. Her şeyim ziyan oldu. Burnum büyüdü. Kibirlendim. Gururlandım. İsyan etmişim demek ki. Ne varsa diyor benden gitti. Hep bir şey kalmadı elimde. E o zaman diyor başla ben, sen bu sefer de sen bana çalış. Çalışınca diyor ki işe başlayınca yahu diyor sen bir zamanlar diyordun ya hani Allah-u Teala ben ne yapıyor diye sana sorunca merdiven yapıyor dedin ya ben sana hiç inanmamıştım. Ama hakikaten doğruymuş, Allah Azze ve Celle merdiven yapıyormuş. O merdivene doğru önce ben tırmandım, çıktım çıktım yükseğe doğru. Yukarıya çıkınca merdiven bitince, <laughs> bitince tekrar aşağıya düştüm. Sen ise merdivenin başının dibindeydin. Sen şimdi yukarıya doğru çıkmışsın.
Ey Müslüman, hisse alasın diye anlattım. İşte Allah'ın merdiveni bitmez. Kıyamete kadar Allah merdivenler yapacaktır Celle Celaluhu. Eğer sen çocuk iken, bir yaşında, iki yaşında sürünürken, emeklerken, yürürken, okula giderken merdivenin başlarındaydın. Kendime söylüyorum. Ey nefsim, herkesle beraber sen de dinle. Kendini temize çıkarma. Allah bir gün herkesi affeder, sonra da seni affeder belki. Bu umutla yaşa. Onun için daha sonra merdivene birkaç basamak tırmanıyor, tırmanıyor insanoğlu. Biliyorsunuz değil mi? Merdiven kırk oluyor, elli oluyor, altmış, dönüyor aşağıya doğru. Eğer merdivenin başındayken, başındayken, hani çocuk dünya, <coughs> eğer hala o çocuk aklı sende kalmadı durmuyorsa, ya olgun ol, akıllı ol, merdivenin başından aşağıya döneceğini ve hatta düşeceğini unutma. Öyleyse ne yapalım? Şu ana kadar yaptıklarımız gitti. Giden geri gelmez. En kısa yoldan acilen İslam'a dönmek mecburiyetimiz var. Bizim yaşadığımız İslam, Allah'ın istediği İslam değil ise hiçbir işe yaramayacak, onu da bil. Allah'ın istediği gibi İslam lazım. Kur'an'ın istediği gibi İslam lazım. Peygamberin istediği gibi İslam lazım. İslam'ın istediği gibi İslam lazım. Bugün yaşanan İslam hala hala bizim bölgede Allahu Teala'nın istediği İslam değildir. Öyleyse yapılan ibadetler de boşa gitmektedir. En kısa yoldan has İslam'ın özüne dönmek zorundayız. Hatırlatıyorum, sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kalın sağlıcakla.